Merhaba gençler. Analitik geometri konusuna devam ediyoruz. Üçüncü bölümümüzde bir üçgenin alanının nasıl bulunduğunu vereceğiz. Evet, köşe koordinatları verilen üçgenin alanını bulma. Çok dikkatli takip edin. Köşe noktaları A, B, C olsun. A'nın, B'nin ve C'nin koordinatları belli. Peki bu üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Formülümüz şu. Bakın iki tane çizgi çekiyorsunuz arkadaşlar. Determinanttan geliyor bu da, siz determinantı boş verin. İki tane çizgiyi çektiniz. Köşe koordinatlarını sırayla yazıyorsunuz. Bakın birinci köşenin koordinatları, aralarına biraz boşluk bırakıyorsunuz. X1, Y1, ikincisi x2, Y2, üçüncüsü x3, Y3. Son kısma birinciyi tekrar yazıyorsunuz. Yani x1, Y1'i dördüncü satıra tekrardan yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar sağ çapraz yaptığınızda bakın x1 ile y2'nin çarpımı, x2 ile y3'ün çarpımı, x3 ile y1'in çarpımı geliyor. Sağ çaprazı bu şekilde birbiriyle çarpıp yazıyorsunuz ve bunları topluyorsunuz. Buna B diyorsunuz. Aynı şekilde sol çaprazdaki sayıları da birbiriyle çarpıyorsunuz. Y1 x2, y2 x3, y3 x1. Bunları da çarpıp buraya yazdınız mı? Bunların toplamına da biz ne diyelim? Bunların toplamına da A diyelim. İşte formülümüz şu. 1 bölü 2 çarpı A eksi B'nin neyi? Mutlak değeri. 1 bölü 2 çarpı A eksi B'nin mutlak değeri üçgenin neyini verecek? Üçgenin alanını verecek. Köşe koordinatlarından alan bulma bu. Bunu bakın örnek üzerinde göstereceğim. Dikkatlice bakın. Evet. Köşe koordinatları 1'e 2, eksi 3'e 4 ve 5'e 2 olan üçgenin alanı nedir diye soruyor. Alan formülümüz neydi? 1 bölü 2 çarpı mutlak değerde A eksi B. Peki A'ya biz ne diyoruz? B'ye ne diyoruz? Çok dikkatlice takip edin. İki tane uzun çizgi çektiniz. Arasına köşe koordinatlarını yazıyorsunuz. Biraz boşluklu bir şekilde. Önce A'nınkini yazdım. Sonra B'ninkini, sonra C'ninkini. Tekrardan bakın ne yapıyoruz? Dördüncü satıra A'nın aynısını tekrardan yazıyoruz. Bunu unutmayın. A'yı, B'yi, C'yi yazdın. Dördüncü satıra tekrardan A'nın koordinatlarını yazıyorsun. Sağ çapraz gördünüz mü arkadaşlar bakın. Sağ çapraz 2 çarpı eksi 3. Sol çapraz özür dilerim. 2 çarpı eksi 3. 4 çarpı 5. 2 çarpı 1 gördünüz mü? Bakın kırmızıyla bunu gösterdim. Bunların toplamına biz ne dedik? A dedik. Peki bunları toplayınca kaç çıkıyor? Bunları toplayınca 16 çıkıyor. Sağ çapraza bakın şimdi. 1 ile 4'ün çarpımı 4. Eksi 3 ile 2'nin çarpımı eksi 6. 5 ile 2'nin çarpımı 10. Bunların toplamı ne yaptı? Bunların toplamı da 8 yaptı. Buna da biz ne dedik? B dedik. Peki alan formülümüz neydi? 1 bölü 2 çarpı mutlak değerde A eksi B. Yani 16 eksi 8. 16 eksi 8 ne yapar? 8 yapar. 8'in mutlak değeri neye eşittir? Yine 8'e eşittir. Bunu hatırlayın mutlak değer konusundan. O sonucumuz ne oldu o zaman? 1 bölü 2 çarpı 8. 8 bölü 2'den ne çıkacak o da? 4 birim kare çıkacak. İşte köşe koordinatları verildiğinde alanı ne yapacağız? Aynen böyle bulacağız arkadaşlar. Devam edelim.
Ağırlık merkezini bulma var. Bakın üçgenin köşe koordinatları verildiğinde ağırlık merkezi nasıl bulunur? Arkadaşlar ağırlık merkezi bir üçgenin denge merkezidir. Yani onun tam orta noktasıdır. Peki bu orta nokta tam olarak nasıl bulunur? Orta nokta kenar ortayların kesiştiği yerdedir. Bakın ağırlık merkezi yani üçgenin denge merkezi kenar ortayların kesiştiği yerdedir. Bakın AD kenar ortay, BE kenar ortay, CF kenar ortay. Kenar ortayların kesiştiği yerde ağırlık merkezi olur. Ağırlık merkezinin koordinatları nasıl bulunur? Birinci koordinatları toplayıp 3'e böldüğünde G'nin birincisini, ikincileri toplayıp 3'e böldüğünde de G'nin ikinci koordinatını bulursun. X'lerin toplamının 3'te 1'i birinci koordinat, Y'lerin toplamının 3'te 1'i de ne olur? İkinci koordinat olur. Yani ortalamalarını, aritmetik ortalamalarını alıyorsun bir nevi. X'leri topla 3'e böl birinciyi bul. Y'leri topla 3'e böl ikinciyi bul. Evet. Bir de ağırlık merkezinde şöyle bir özelliğimiz var. Bunu unutmayın. Yani bu karşınıza çıkacak muhakkak. Bakın köşeden G'ye kadar olan bölüm sonraki bölümün her zaman 2 katı olur. 2M'ye M. Bak köşeden G'ye kadar olan bölüm sonraki bölümün ne oluyor? 2 katı oluyor. Burası 2K ise burası ne olur? K olur. Burası 2A ise burası ne olur? A olur. Devam ediyoruz. Köşe koordinatları ABC olan üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları toplamı nedir? Kardeşim ağırlık merkezinin koordinatlarını biz nasıl buluyorduk? X'leri yani birincileri toplayıp değil mi? Birincileri toplayıp kaça böleceğiz? 3'e böleceğiz. Eksi 1 artı 2 artı 3 bölü 3. İkinci koordinatta ikincileri toplayıp 3'e bölüyorsunuz. 3'ü, 4'ü ve 2'yi toplayıp ne yapıyorsunuz? 3'e bölüyorsunuz. Ona düzenlersek ne olur? 3, 2 daha 5. 5'ten 1 çıktı. 4 değil mi? 4 bölü 3 oldu. Bunun birinci koordinatı. Şuna bakalım. 3, 4 daha 7, 2 daha 9. Değil mi? 9 ile 3'e bölerseniz ne olur? 3 olur. Koordinatları 4 bölü 3'e 3. Bunların neyi istiyor? Toplamını. Toplayalım kardeşim. Bunların toplamı ne yapar? 3 ile 4 bölü 3'ü toplarsanız işte 3 ile şunu çarparız kısa yoldan 9. 9'a 4 eklerseniz 13. 13 bölü 3 olacak. Demek ki koordinatlar toplamı neymiş? 13 bölü 3. Devam ediyoruz. Şekilli sorularda ne yapacaksınız? Bakın bu çok can alıcı bir konu. Şekilli sorularda noktaları bileşenlere ayırıp uzunlukları belirtmemiz gerekiyor. Uzunlukları belirteceksin. Noktaları bileşenlerine ayırıp ne yapıyorsun? Uzunluklarını belirtiyorsun. Mesela demiş ki burada taralı alan nedir diye soruyor. B noktasının koordinatları 10'a 0 ise şu uzunluğun kaç birim olduğunu görüyorsun sen. Şu uzunluğun 10 birim olduğunu görüyorsun. Akla bu gelir. Bakın bu uzunluk neymiş? OB uzunluğu. OB uzunluğu 0'dan 10'a kadar kaç birim var? 10 birim var.
Devam ediyorum. Şimdi 8'e 6 demek ne demek? Bunun birinci bileşeni x ekseninden, ikinci bileşeni y ekseninden alınıyor. O zaman A'dan buraya bir dikme indirdiğinizde bu dikmenin y'si, yani şu uzunluğun ne olması lazım? 6 olması lazım değil mi? Burası 6. Neresi 8? Şurası da 8 olur. İşte şuraya da ne diyelim biz? C noktası diyelim. OC 8 değil mi? Bakın x'i 8, y'si 6. Yani şu yüksekliğin 6 birim olması lazım. Üçgenin alanını biz nasıl buluyoruz? Alan eşittir. Neydi? Kenar çarpı yükseklik bölü 2 değil miydi? Alan formülümüz. Bu üçgenin OB kenarı kaç? 10 birim. Kenar 10. 10'a ait yükseklik ne? 6. Bak oraya ne iniyor dikme? 6. 10 çarpı 6 bölü 2'den ne çıkacak? 30 santimetre kare ya da 30 birim kare çıkacak taralı üçgenin alanı. Devam edelim. Evet bakın bir üçgen var. Bu üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar. Bak OA ile CA birbirine eşit. Alan AOC. Üçgenin alanını istiyor. Kardeşim ne dedik biz? 6'ya 8 noktası demek ne demek? Bunun x'i 6, y'si 8. Yani şurası 6 değil mi? Şuraya kadar 6 birim. Şuraya kadar. Şurası ne? 8. O zaman bunun yüksekliği 8. Şuraya kadar ne? Şuraya kadar 6 birim. Buraya kadar 6 birimse bu ikizkenar üçgen olduğu için buraya kadar da ne olması lazım yine? 6 birim olması lazım. Şurası 6 ise buranın da ne olması lazım? 6 olması lazım. Dolayısıyla kardeşim OC uzunluğu ne olur? OC uzunluğu 12 birim olur. Üçgenin alanına biz ne demiştik? Kenar çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Kenar 12, yükseklik 8. 12 çarpı 8 bölü 2. Bak şimdi 2'ye bölündü 1, 2'ye bölündü 4. 4 kere 12'den ne çıkacak? 48 santimetre kare çıkacak. Bu üçgenimizin neyi? Alanı. Hemen devam ediyorum. Bakın A'nın ne olduğunu soruyor. Hemen ne yapacaksın? Aşağı bir dikme indireceksin. Dikmenin birinci bileşeni şurası kaç? Şuraya kadar. Şuraya kadar. Birinci bileşen 9 ya, burası 9. Şurası kaç? Burasında ne olması lazım? 3 olması lazım. Öklit bağıntısını hatırlıyor musunuz? Öklit bağıntısında ne diyor Öklit amcam? Diyor ki bir dik üçgende hipotenüse bir dikme indirirsen, oraya h dersen, ayırdığı parçalara P çarpı K dersen, h kare eşittir neyedir diyor? P çarpı K'ya diyor. Kim diyor bunu? Öklit amcamız diyor. H kare eşittir P çarpı K. O zaman kardeşim burada Öklit bağıntısı var. 3'ün karesi eşittir 9 çarpı, şuraya da biz x diyelim mi? 3'ün karesi eşittir 9 çarpı x. Değil mi? 9 eşittir 9x ise x'in ne olması lazım şuranın? 1 olması lazım. Bak A ortaya çıktı.
O'dan B'ye kaç birim yaptı? 10 birim yaptı. 9. Bir daha 10 birim yapıyor. O zaman A'nın ne olması lazım? A'nın 10 olması lazım. Cevabımız 10 olacak. Devam ediyoruz. Şimdi eksi 2'ye 0 noktası burası kaç birim kardeşim? 2 birim. Şurası kaç birim? 8 birim. Şuraya da biz h diyelim mi? Yine Öklit bağıntısı yok mu? Ne diyorduk biz? H kare eşittir P çarpı K. Yani h kare eşittir 2 çarpı 8'den 16 yapıyor. Neyin karesi 16? 4'ün. Demek ki şu uzunluk kaç birim? OA uzunluğu 4 birim. O zaman A noktası nedir demek ki? 0'a 4 noktası. Yani A neymiş? A tam 4'ün üzerinde. Çünkü burası 4 birim kardeşim. Devam ediyorum. Alan OABC. Peki bunun alanını nasıl bulursunuz? Şimdi bak 0'a 4 ise ne dedik biz? Uzunlukları hemen yazın. Şuraya kadar kaç birim? Buraya kadar 4 birim. OA kaç birim? OA da 10 birim mi? Değil mi? Çünkü 10'un üzerinde ya. 6'ya 8. Şimdi buradan böyle bir dikme indiriyorsun kardeşim. Şurası 6 birim. Değil mi? Şu uzunluk, şu uzunluk da 8 birim olacak. Bak şurası 8'in üzerinde. 8'in 4'ü buradaysa buraya ne kaldı kardeşim? 4. Değil mi? Burası 6 ise şurası da 6. Buraya da D noktası diyelim. Buranın tamamı 10'du. 10'un 6'sı buradaysa buraya ne kaldı kardeşim? 4. Peki şu uzunluk ne? BD uzunluğu. Bakın 4, 4 daha 8. BD'nin ne olduğunu görüyorum ben? 8 olduğunu görüyorum. Yani şu üçgenin alanıyla şu dörtgenin alanını bulursak ne olur? AOBC dörtgenin alanını bulmuş olmaz mıyız? Evet. Şu üçgenin alanı nedir? Bu dik üçgen. 4 çarpı 8 bölü 2. Dik kenarlar çarpımının yarısı. O da ne yapacak? 2 çarpı 8'den 16 birim kare. Şunun alanı 16 birim kare. Sıra geldi şu maviye boyadığım dörtgenin alanını bulmaya. E sen bunu nasıl bulursun? Bak bunun alanını şöyle bulabilirsin. Şu ODBC, şu var ya şu dörtgen, dikdörtgen. Bu dikdörtgenin alanından şu küçük üçgenin alanını çıkartırsan bu boyalı yerin alanını bulursun. Şu küçük üçgenin alanını bulalım önce. Bu küçük üçgenin alanı ne? Şu küçük üçgenin alanı 4 çarpı 6 bölü 2'den ne çıkacak bu? 12 çıkacak. E şu dikdörtgenin alanı ne? 6 çarpı 8'den 48 değil mi? 48'den de 12'yi çıkartırsan neyi bulursun? Bu maviye boyalı yerin alanını bulursun. Bu da ne yapar? 36 birim kare. Mavi 36, kırmızı 16. Toplam alan ne oldu? 36 artı 16'dan ne olacak? 52 birim kare yapacak. Cevabımız 52. Devam ediyoruz.
ABCD eşkenar dörtgen. Kardeşim eşkenar dörtgenin bütün kenarları birbirine eşittir. Şimdi bak şurası ne? 8 birim mi? Şurası 0'a 15 noktasıysa burası ne? 15 birim. Bak bu özel üçgen. 8, 15 nedir bunun hipotenüsü? 8, 15, 17. Dik kenarlar 8'e 15 ise hipotenüs ne olur? 17 olur. O zaman bunun her bir kenarı kaç birim? Her bir kenarı 17 birim. Dolayısıyla 17'nin 8'i buradaysa 17'den 8 çıkarsa ne kalır geriye? 9. 9'un da burada olması lazım. Demek ki A noktası ne? A noktasının 9 olması lazım değil mi? B 9'a 0. Çünkü burası 9 birim. Cevabımız ne olacak? Cevabımız 9 olacak.